Dava, görünmez bir gölge. Bir sabah, Josef K. uyandığında, hayatının geri dönülmez bir şekilde değiştiğini fark etti. Kapısında bekleyen yabancılar, ona bir dava açıldığını bildirdiler. Ancak suçlama neydi, kim tarafından açılmıştı hiçbir şey açıklanmadı. Sadece her şeyin başladığı söylendi. Bu dava görünmez bir el tarafından yönetilen, adı konmamış bir otoritenin gölgesinde ilerliyordu. Josef K. kendini, duvarları olmayan bir hapishanede, kuralları belirsiz bir oyunun içinde buldu. Her adımında, onu izleyen görünmez gözlerin ağırlığını hissediyordu. Dava, Josef K'nın hayatının her köşesine sızmaya başladı. İş yerinde, sokakta, hatta en özel anlarında bile bu tuhaf sürecin varlığı onu takip ediyordu. Her kapı yeni bir belirsizliğe açılıyor, her yüz potansiyel bir yargıç olabilirdi. Umutsuzluğa kapılmadan Josef K. bu bürokratik labirentte kendine bir yol bulmaya çalıştı. Bir avukata başvurdu. Avukat, davanın karmaşıklığını, sistemin derinliklerini ve Josef K'nın içinde bulunduğu çıkmazı anlatırken, sözleri adeta bir sis perdesi gibiydi. Avukat, davanın hızla ilerlediğini, ancak ilerlemenin ne anlama geldiğini kimsenin bilmediğini söyledi. Sürekli ertelenen duruşmalar, anlamsız evrak işleri ve ulaşılamayan yetkililerle dolu bir dünya. Josef K'nın çabaları, bu devasa çarkın dişlileri arasında kayboluyordu. Josef K., davasının gizemini çözmeye çalışırken, şehrin ücra bir köşesinde yaşayan bir ressam ile tanıştı. Ressam, mahkemenin iç yüzünü, onun görünmez hiyerarşisini ve adaletin farklı yorumlarını adeta bir tablo çizer gibi anlattı. Ressamın sözleri, Josef K'ya mahkemenin sadece bir bina veya bir kurum olmadığını, her yerde var olan, her şeyi saran bir atmosfer olduğunu hissettirdi. Adalet, bir labirentin içinde kaybolmuş bir yankıdan ibaretti. Josef K'nın yolu, bir gün bir kiliseye düştü. Orada bir rahip ile karşılaştı. Rahip, ona mahkeme kapısındaki bekçi ve içeri girmek isteyen adamın hikayesini anlattı. Bu hikaye, davanın özünü, erişilemezliğini ve insanın kaderini sorguluyordu. Dava ilerledikçe, Josef K. kendini daha da yalnız, daha da yabancılaşmış hissetti. Herkesin bildiği ama kimsenin açıklayamadığı bir sırrın içinde sürükleniyordu. Labirentimsi koridorlar uzadıkça uzuyor, ucu görünmeyen mahkemeler onu yutmaya devam ediyordu. Franz Kafka'nın davası, okuyucuyu Josef K'nın tekinsiz yolculuğuna davet ediyor. Bu, sadece bir adamın hikayesi değil, görünmez otoritenin, bürokrasinin absürtlüğünün ve insanın varoluşsal yalnızlığının alegorik bir keşfi. Cevaplar, belki de labirentin kendisindedir.